Merhaba, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Bugün kalançolarımın saksı değişimini ve bakımını paylaşmak istedim. Bir kış boyunca bunlar benim mutfak balkonumun cam önünde duruyorlardı. Çok da güzel yerlerini sevmişlerdi. Ama kışın bir gecede hepsi mahvoldu. Hepsi tomurcuk çiçek açmak üzereydiler. Çoğu böyle kaldı. Toparlanmaya çalışıyorlar. Ama ben bunların hepsini bir saksıya toparlayıp balkon cam önüne koymayı düşünüyorum. Şöyle bakın. Çoğu yapraklarını döktü. Özellikle şu. Güzel renkleri vardı. Bakın böyle yeni açmış. Açıyor. Aslında tomurcukluyken dokunmamak gerekiyor ama bu halleriyle de çok bakımsızlar. Olsun, yine açarlar diye düşünüyorum. Şu, şunlar da e, fazla ilaçlamadan yanmıştı. Kalançomun son yaprağından kurtarmaya çalışmıştım. Hatta şu kök ölü, ölüydü fakat atmadım. Sanırım bunun dibinden çıktılar bunlar. Bakın, o da bir mucize. Onun için özellikle baktım, büyüttüm. Şunlar da yapraktan köklenmişler. Bir seneyi geçtiler bu halde. Yani uzun sürede yapraktan köklenebiliyorlar. En güzeli dallarından kırarak hemen tutuyorlar. Bu şekilde rahatlıkla büyütülebilecek aslında türler. Sadece biraz çabuk bitleniyorlar. Ona da sürekli kontrol altında olmaları, gözetim altında olmaları ve diğer bitkilerimizden uzak tutulmaları gerekiyor. Ona dikkat ettiğimiz zaman gerçekten bize güzel çiçekler açıyorlar. Çok da ortamı neşelendiriyorlar. Çiçek bahçesine dönüştürüyorlar. Gerçekten olması gereken güzellikler her evde olsun isterim. Şimdi bunların kesimlerini, toprak değişimlerini yapacağım. Aslında toprakları hepsinin yeni. Geçen e, sonbaharda dikmiştim bunları ben. Bakın şunlar dalı kopmuş. Şurada. Ama o haliyle de can havliyle de çiçek açmış. Hayata tutunmaya çalışıyor. Neslini devam ettirebilmek için. Onlar dikilecek. Şimdi başlayalım. Bunu kökünü çıkarıp bakıyorum.
Topraklarını yeniden kullanacağım. Çünkü geçen sonbaharda yeni karıştırıp düzenlemiştim bunları ben. Bakın kökleri yaşlanmış bir hayli. Bunu budayacağım. Kök budamasını, gençleştirmesini yapacağım. Şu dalları da dikeceğim tekrardan. Eminim filizlenecektir. Şu uçları kurumuş. Onlardan keseceğim. Deneyeceğim. Bunlar olacaktır. Sizinle de paylaşırım. Şu yine burada sağ kalan yapraklı bir tek bu. Bakın. Şu gövdeyi kestiğim zaman eminim buradan bana yeni kökler gençleşerek dönecektir. Şuradan kesmek istiyorum bir de. Şu kurumuş dallarını, kurumuşlar. Şu gövdeyi dikeceğim. Şunlardan yeni filizler geliyor. Ama çok cansız bu. Çünkü burada kurumuş. Hayat damarları kopmuş. Ama şunu dikebiliriz. Şunlar kurumuş, kurumuş. Şimdi toprağımızı hazırladım güzelce. Bakın içerisinde her karışımdan var. Özel hazırlamış olduğum bir toprak. Çok geçirgen, havadar, besin değeri de oldukça yüksek bir toprağımız var. Solucan gübresi de ekledim içerisine. Size şurada bir şey göstermek istiyorum. Bu arkadaşlar geçen sene yanmış bir e, kalanşonun ağaç gövdesi. Yani fazla bitlenmeden e, ilaç dozunu fazla atmıştım ve yanmıştı. Şu dibinden bakın bir filiz vermiş. Buradan canlanmış. Neslini devam ettirmek için o da kendince çabalamış. Bunu buradan alacağım ve yeni yerinde büyütmeye çalışacağım ama Daha da çok cansız. Bunu bu olduğu haliyle mi diksem? Evet, şuraya şöyle dikmek istiyorum. Hala gözlem yapacağım onu. Daha biraz kalınlaşıp gençleştikçe o zaman inşallah şu daldan kurtaracağım. Bu da onun diğer dalıydı. Koptu bu. Bunu da onun yanına dikiyorum şöyle. Şunlar da ondan kalan yapraklardı. Çok güzel çiçekleri vardı. Çok üzülmüştüm. Bakın bir senede anca bu kadar köklenebildiler. Bunlar da bir aile oldukları için, kardeş oldukları için hepsini bir araya dikeceğim. Bu gözlem amaçlı. Bakın köklenmiş yaprağından. Şuraya dikiyorum onu da. Şöyle üç dal kurtarabilmiştim. Ve böylece bakıma almıştım. Bunlardan yeni nesiller devam edecek. Buraya da bunu diktik şöyle. Diğerlerini de arkadaşlar böyle kestim, biçtim, doğradım. <laughs> Salata yapacağım akşama. Bakın şu kuru dallarını alıyorum. Bunlar yanmış, yıkılmış savaş meydanlarından kaldılar. Kıştan kalanlar artık yaza. Şunun gövdesi çok uzun. Şöyle keseyim. Şunu da şuraya dikeyim. Evet, kalançoları ben çok seviyorum. Bu ayrıca bir gövde olduğu için bunları bu öne doğru dikmek istiyorum. Bunlar gözlemlenecekler çünkü üzerinde birçok yeni filizleri var. Evet, yeni yerleri burası. Mutfak balkonumun cam önü. Burada biraz esinti alacaklar. Çok güneş almayacaklar. Bu köşe gölgeyi seven bitkiler için ideal bir köşe. Kalançoları burada yakinen gözlem yapacağım. Büyümelerini izleyeceğim. Sizlerle de paylaşırım güzelliklerini inşallah. Onlara şu anda su vermedim. Topraklarına alışana kadar birkaç gün daha böyle kalacaklar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da bana destek olursanız mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.